Çağdaş Gençlikten Farkındalık. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şube Başkan Yardımcısı Nefise Alpertürk ve Çağdaş Gençlik Engeller Günü'nde farkındalığını gösterdi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şubesi Altınokta Körler Derneği Kütahya Şube Başkanı İsmail Barış ve üyelerini ziyaret etti. Altınokta Körler Derneği Kütahya Şube Başkanı İsmail Barış, Engeller Günü'nde farkındalığını gösteren Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şube Başkan Yardımcısı Nefise Alpertürk'e, Çağdaş Gençliğe, derneklerine yaptıkları ziyaretten dolayı teşekkür etti. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şube Başkan Yardımcısı Nefise Alpertürk de ziyarette en başta Altınokta Körler Derneği Kütahya Şubesi olmak üzere Kütahya'da bulunan tüm engellerin yanında olmayı devam edeceklerini ifade etti. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şube Başkan Yardımcısı Nefise Alpertürk, engellilere acıyarak bakmamalıyız. Bizler de bir engelli adayı olduğumuzu unutmamalıyız dedi.